Devam ediyor. İkinci el araç ilanlarının sıfır fiyatlarını geçemeyeceğine dair düzenleme yürürlüğe girdi. Ancak araç sahipleri donanımları gerekçe göstererek daha fazla fiyat almaya devam ediyor. Ticaret Bakanlığı denetimleri arttırdı. Yüksek enflasyon ve döviz kuru nedeniyle de sıfır ya da ikinci el araçlarda fiyat düşüşü beklenmiyor.
Ticaret Bakanlığı ikinci el taşıtların sıfır otomobil fiyatını aşarak ilana çıkmasını yasakladı. Ama fırsatçılar donanım ve aksesuarı bahane ederek yasağı delmeye çalışıyor. İlan sitelerinin dikkatli olması gerektiği gibi alıcıların da fark edip ihbar etmesi gerekiyor.
Sıfırından fazla ikinci el ilanın verilmemesi noktasında denetimler sıklaştırıldı ve Ticaret Bakanlığı da ilan başına üç yüz bin liraya kadar ceza kesme yetkisine sahip. Bu yasa yürürlüğe girmeden önce yirmi bine yakın bu tip araç varken peyderpey artık bu araçların sayısının internette üç bine kadar düştü ve bunların da hedef e, Ağustos ayı itibariyle sıfırlanması ve piyasanın en azından stabil bir hale gelmesi.
Ticaret Bakanlığı denetimleri artırdı. Bir yılda üçten fazla araç satışındaysa son gün otuz bir Temmuz.
Noterler kanalıyla bir kişi bir yılda üçten fazla araba satın, e, satışı yapamayacak. Dördüncü ya da bundan sonraki satışlarda noter sistemi otuz bir Temmuz'dan sonra özellikle altını çizmek istiyorum. E, sisteme giriş yapılamayacak.
Yüksek enflasyon ve kurdaki artış otomobili yatırım aracı haline getirdi. Her gün artan fiyatlara karşı alıcılar hızlı davranmalı.
yedi sekiz ayda araba en karlı yatırım enstrümanı haline geldi. Dolardan, eurodan, dövizden ve altından daha büyük karlılıklar elde edilmeye başlandı. Araba almak için en doğru zaman hemen şimdi bugün. Yarını beklememek gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi dövizdeki artış maalesef yükselmeye devam ediyor.
Sıfır otomobillerde bekleme süresi de piyasada durgunluk yaratıyor.
Premium markalarda altı yedi ay, en e, ulaşılabilir markalardaysa şu anda bekleme süresi gerçekten bir iki aylar.
Bakanlık tedbirleri ve yeni ekonomi politikaları otomobil fiyatlarında düşüş olur mu sorusunu akla getirdi. Ama yükselen döviz kuru nedeniyle düşüş pek mümkün gözükmüyor.